Merhaba arkadaşlar, Kardeşlerim dizisinin yeni fragmanı yayınlandı. Yayınlanan fragmanda Süsen, Leyla'nın nasıl öldüğünü Tolga'ya söylemeye gidiyor. Fakat Süsen Tolga'ya hiçbir şey söylemeden, Süsen'e araba çarpacak. Ayrıca Süsen'e çarpan araba, Akif Atakul'a ait bir araç değil. Birçok kişi Süsen'e çarpan kişinin, Akif Atakul olduğunu sanmış. Fakat Süsen'e çarpan kişi, yabancı bir kişi olacak. Süsen'e araba çarptıktan sonra, Tolga hemen Süsen'in yardımına koşarak, Süsen'e yardım edecek. Ayrıca Süsen bu kazada başına darbe aldığı için, Süsen'in hafıza kaybı geçirme olasılığı da var. Eğer Süsen hafıza kaybı geçirirse, büyük ihtimalle Süsen kısa bir süre sonra tekrar her şeyi hatırlayacak. Orhan ise, geçen bölüm Sarp yüzünden kolejden kovuldu. Fakat ileriki bölümlerde, Orhan suçsuz olduğunu tekrar kanıtlayarak, tekrar kolejde çalışmaya başlayacak. Gelecek bölüm ise, Kardeşlerim dizisinde büyük bir defile olacak. Fakat bu defile, büyük ihtimalle olaylı bitecek. Büyük ihtimalle Asiye'nin giydiği, özel tasarım olan elbise Yasmin yüzünden yırtılacak. Sizce Yasmin, bu elbiseye bilerek mi zarar verecek? Tahminlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız.